Elma yanaklı, bal dudaklıyım ama beni beğenen kimse yok.
Estağfurullah, nasıl bilen yok. Onlar gözler kör insanlardır. Çok güzelsin, dudakların daha başka. Haydi hoşça kal canım. Merhaba, ben beğendim. Yetmez mi jötem?
yüz yirmi iki kişi beğeni göndermiş. Bunları beğenmediysen sende bir hal var.
Güzelliğiniz anlatmaya yirmi dokuz harf yetmez.
Kesin sende bir sıkıntı vardır. Elleme bozulur, elleme sarkar.
Bu kadar sazan varken hayret verici.
Dudaklar çok kalın. Emmesi çok güzel olur.
Elma yak bal dudak öperim aşkım evlara.
Ben bilirim yavrum. Sen açık adres ver, geleyim yanına. Öpüldün. İyi geceler.
Adam ağzının tadını bilse bir kalıp sabun yer.
Batmadan bilemek elmayı, balı.